E, senenin sonuyla başında defterler kapanacak, açılacak. Amel defterleri biliyorsunuz günlük var, e, haftalık var. Ondan sonra aylık var, bir de yıllık var. Bu yıllık defterimizdeki günahlarımızı sildirebilmek için sene sonu duasını okumak mutlaka lazımdır. İkindiden sonra, güneş batmadan, akşam ezanı olmadan, ikindiden sonra bu duayı en az üç kere okumaları lazımdır. Yedi kere okusa daha iyi olur ama üç kere aşağı düşmeyin. Bu duanın önemi çok büyüktür. Şu bakımdan e, her kim senenin sonunda, yani e, Zülhicce ayı senenin son ayıdır. Zülhicce ayının son günü ikindi namazını müteakiben son vaktidir. Öğlenden sonra da aklına gelip okuyan olabilir. Ben bir şey demiyorum ama güneş batmadan okumak icap eder ki. Çünkü o akşam ezanıyla yeni yıl giriyor. Yani Muharrem giriyor. Sene sonuluktan çıktı yani başı oldu. O zaman sene başı duası okunacak. Bunların zamanı vakti çok önemlidir. Allah Teala bu zamanları güneşin doğması, batması, ayların çıkması, girmesi, senenin bütün bunlar bizi zikre teşvik etmektir. Allah'ın nimetlerini hatırlatmaktadır. O vakitlerde yapılan günahlar için istiğfar imkanı tanımaktadır. Ya bunları kaçıranlar, geçirenler e, husrana vururlar, zarar ederler. Zarar ederler. Sene sonu duası İmam Safuri e, naklediyor. Birçok ulema eserlerinde zikrediyor. İmam diğer bir Ali Adel Efendi babamızın kaynak eserlerinden, Mücerrebat isimli eserde, Mevlana Hazretleri vesaire. Efendim, Abdülhamid Kutsi Hazretleri hepsinin kaynakları burada verilmiş. Sayfa yetmiş. Dergide sayfa yetmiş. Bu dua Besmele ile başlıyor, salavat-ı şerife ile. Başı salavat, sonu salavat, arada yapılan dua reddolmaz. Her kim Zülhicce'nin sonunda kim bu duayı üç kere okursa manası da burada yazılı, ibaresi de burada yazılı. Eğer Arapça hiç okumak bilmeyen varsa Türkçesini de okuyabilir. Namazın dışında Türkçe dua caizdir. Ama Arapçasını okusanız daha iyidir. Manası da burada yazıyor. Çok önemli de manası var. Bu duayı üç kere okursa şeytan der ki ben bir sene yoruldum, yoruldum, canım çıktı. Bu adama ne günahlar yaptırdım. Geçen sene Muharrem'den bu sene Zülhicce'nin sonu Hicri yılbaşı gelene kadar. Bir senede yaptırdığım günahları, bunca çektiğim zahmeti bir anda Sildirdi götürdü, beni de perişan etti, ocağımı batırdı. Ben bu adamdan ne kadar kar beklemekteydim, buna ne kadar günah işlettim, cehennemde kendime arkadaş ettim diye. Şimdi bu adam ne yaptı? Bir senelik günahın hepsini bir dua ile sildirdi diyerek yüzüne kafasına toprakları, taşları böyle sinirinden saçarak e, kaçar. O adamdan uzaklaşır. O adamın yanından uzaklaşır. Ne olur şeytanı mahzun edelim, Allah'ımızı razı edelim. Allah'ım sevinirse şeytan üzülür. Şeytan üzülürse Rabbimiz sevinir. Allah'ımızdan mağfiret talep edelim. Allah Teala buraya bir senedir ne günahlar yaptınız. Bari bir benden tevbe edin, istiğfar edin, mağfiret talep edin de ben sizi yine affedeyim, şeytanı rezil edeyim. Bu dua sayfa yetmiştedir. Yani aklını kaçırsın daha iyi ha bu duayı kaçıran. E bir senelik günahlar affolacak. Şeytanı çatlatacağız da kardeşim.